Kaçıyorsun. Bulunduğun şehirden, evinden, insanlardan. Ama en çok da kendinden. Bazen yeni bir başlangıç diyorsun. Aslında bir sonu bile olmayan döngü bu. Gittiğin her yerde aynı boşluk, aynı huzursuzluk, aynı iç ses fısıldıyor sana. Burada da rahat edemeyeceksin. Çünkü asıl sıkıştığın yer dört duvar değil, kafanın içi. İnsan bazen kaçtığını fark etmez. Ders çalışmak yerine telefona sarılırsın, kaçış. Trafikte bile yalnız kalmamak için müziğin sesini açarsın, kaçış. Gülersin, espri yaparsın, eğleniyor gibi yaparsın, yine kaçış. Ama nereye kadar? Kaçmak çözüm değil. Çünkü ne kadar kaçarsan kaç, kendini de yanında taşıyorsun. Ve bir gün durmak zorunda kalacaksın. Kaçamayacak kadar yorulacaksın. İşte o an kendinle kalacaksın. Korktuğun her şeyle yüzleşeceksin. Belki de ilk kez gerçekten kendini tanıyacaksın. Bazı yolculuklar uzaklara değil, içeriye yapılır. Kaçmayı bırak, kendine dön.